Bilecik'te açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Söğüt'teki bozuk yolla ilgili Bilecik Valisi Kemal Kızılkaya'yı "Sen bana yanlış şeyler anlatıyorsun" diyerek azarladı. Bakan Adil Karaismailoğlu'na bozuk yolun yapılması için talimat verdi. Hemen anında, yarın değil hemen şimdi dedi.
Hastanelerimiz sağlık hizmetlerinde örnek gösteriliyor. Yollarımızın standardı birçok Avrupa ülkesinin bile üzerinde. Adil Bey, yalnız bu Söğüt'le ilgili bir bölüm varmış. Bilmiyorum. Fazla değil dediler. Vali Bey nerede? Kaç kilometre? Hayır, kalan yer. Ya bunlar bozuk olan yerler mi? Al mikrofonu al, mikrofonu al.
Söğüt Bozüyük yolu efendim 26 kilometre. Bozuk yol 2 kilometre.
Ben sana soğuk Söğüt, Bozüyük arasını sormuyorum. Şu anda sıkıntılı, bozuk olan yer neresi Vali Bey?
Efendim 2 kilometre. Yapılıyor efendim.
Sen bana başka şeyler anlatıyorsun. Adil Bey süratle hemen anında, yarın değil, hemen şimdi.